Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda satılık olan Türk Fiat 480 hakkındaki tüm bilgileri, tüm detayları sizinle paylaşacağım ve harika bir video olacak. Ama videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica ediyorum. Çünkü kanalımız gerçekten çok küçük. Abone olursanız videolarımıza ilk siz haberdar olacaksınız ve kanalımızda böylece büyüyerek daha büyük bir topluluğa hitap edecek. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra bahsedeceğim traktör Türk Fiat 480. Görmüş olduğunuz bu traktör Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılıyor. Ben de tüm detaylarını size bahsedeceğim. Bu traktörü zaten bilmeyen yok. 48 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir Fiat motor var. Bu traktörlerde 6 ileri 2 geri vites var. Zaten bunlar traktörün genel özellikleri. Bu görmüş olduğunuz traktör 1977 model tek vitesli full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Neden full orijinal? Çünkü arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör ilk sahibinden satılık. Yani bu traktör alacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. O yüzden gerçekten full orijinal. Traktörün lastikleri yeni değiştirilmiş. Tamamen yeni durumda. Traktörün 4 lastiği de. Traktörün T demiri üzerinde var. Gerçekten iyi bir Türk Fiat 480 traktör arkadaşlar. Size dediğim gibi çok kısa bir video olacak bu videomuz. Çünkü kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Bu bir reklam değildir. Sadece böyle bir traktörü bulduğum için sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı 310.000 TL. Türk Fiat 480 1977 model traktör satış fiyatı 310.000 TL arkadaşlar. Gerçekten de bu traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fiyatı hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınız hem benim için hem de eğer bir Türk Fiat traktör almayı düşünen varsa aramızda bir fikir verecektir. Bu küçük hatırlatmayı da size yaptıktan sonra videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Sizi sıkmadan kısa bir video hazırlamak istedim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.